Fethiye tarafından Burdur tarafına gidiyorsanız ve zamanınız varsa kesinlikle bu rotayı kullanmalısınız. Burası Fethiye Seydikemer sınırındaki Cavurdöndü bölgesi. Fethiye'ye yaklaşık bir saat uzaklıkta bir yer burası ve hava bir anda 35 dereceden 22-23 derecelere kadar düşüyor. Muhteşem bir doğası var. Her taşın altından su çıkıyor. Kamp yapabileceğiniz, dinlenebileceğiniz, kahvaltı yapabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz bir sürü imkanınız var. Yol asfalt. Bu arada yaklaşık 500 metre sonra Muğla il sınırı bitiyor ve Burdur il sınırı başlıyor. Yani Burdur tarafına geçerken bu rotayı kullanabilirsiniz. Kesinlikle Fethiye'ye geldiyseniz ve Burdur tarafına da geçiyorsanız buradan gelmiş olmanız lazım. Yol nispeten biraz tehlikeli. O yüzden yoldan dikkatinizi de ayırmayın. Bir manzarayı benim gibi izleyeceğiniz zaman büyük ihtimalle 5-10 dakikada bir durmak isteyeceksiniz. Buraları böyle sahilleri paylaşan, Fethiye'de gizli koy bulduk diye paylaşan influencerlarda büyük ihtimalle görmezsiniz. Çok az insan buraya gelmek isteyeceği için o attıkları reels'lar bu kadar izlenmeyecek. Onların gözünde de buraların bir değeri yok. Ama ben sizlerle burayı paylaşmak istiyorum. Doğayı seviyorsanız, doğada yolculuk yapmaktan keyif alıyorsanız